Dünyanın dört bir yanında Kurban Bayramı sevinci yaşanıyor. Sabahın erken saatlerinde uyanan milyonlarca Müslüman bayram namazı için camilere akın etti. Çin'den Endonezya'ya, Suriye'den Özbekistan'a sokaklarda bayram coşkusu hakimdi.
İslam alemi bu bayramı da İsrail'in Gazze'de yaptığı soykırım nedeniyle buruk geçiriyor.
Özellikle Gazze'de son yıllarda yaşananlar, Ukrayna'da yaşananlar, çatışma kültürüyle her vesileyle alevlenebilecek ortamların gerçekten bizi de endişelendirdiğini ve 1950'li 60'lı yıllarda Kıbrıs Türk halkının da mazlum bir halk olarak katliamlardan geçtiğini ve büyük bir direniş öyküsüyle buradaki varlığını başarıyla sürdüğünü de buradan tekrar bu bayram gününde tüm milletimle paylaşmak istiyorum.
Azerbaycan'da da binlerce Müslüman bayram namazını kılmak için camilere akın etti.
Başkent Bakü'de camileri dolduran halk bayram namazı için saf tuttu. Bakü'deki Türk Şehitlik Camii de bayram namazını kılmak için gelenlerle doldu.
Tüm Müslüman kardeşlerimizin bayramını kutluyoruz. Esas mesajım buradan Filistin'in özgürlüğü uğrunadır. Allah yar ve yardımcısı olsun Filistinli kardeşlerimizin. Bu zulme artık bir son gelsin. İnşallah yaşasın İslam.
Almanya'da yaşayan Müslümanlar da bayram namazlarını kıldı. Dualarda Gazze'de yaşamını yitirenler unutulmadı. Bosna Hersek'te bayram namazının ardından Müslümanlar Filistin'de yaşanan soykırımın sona ermesi için dua etti.
Tarihi caminin içini ve avlusunu dolduran yüzlerce Müslüman bayram namazının ardından hep birlikte bayramlaştı.
Suriye'de Esad rejiminin düşmesinin ardından ilk Kurban Bayramı idrak edildi. Başkent Şam'daki Emevi Camii'nde bayram namazı için tekbirler eşliğinde saf tutuldu. Irak'ta da Müslümanlar bayram namazı için sabahın erken saatlerinde camilere akın etti. Bayram coşkusunun yaşandığı noktalardan biri de Kazakistan'ın başkenti Astana oldu.
Kurban Bayramı Müslüman aleminde en büyük bayram olarak kabul edilir. Bu bayram coşkuyla kutlanır.
Özbekistan'da camiler bayram namazı için doldu taştı.
Özbekistan'da 2000'den fazla camide bayram namazları kılındı. Bunun dışında birçok tarihi yapının önünde de bayram namazları eda edildi.
Türkmenistan'da da bayram heyecanı yaşandı. Namazın ve bayramlaşmanın ardından Türkmenler kurbanlarını kesti, ihtiyaç sahipleri için etler pay edildi. Endonezya'da Yogyakarta şehrinde Müslümanlar sahilde açık havada bayram namazı kıldı. Kurban Bayramı Çin'de de coşkuyla kutlandı. Etiyopya'nın Harar kentinde de binlerce Müslüman Kurban Bayramı namazını Babile bölgesinde kıldı. Togo'nun başkenti Lome'da Müslümanlar bayram namazı için bir araya geldi.